Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir videoda daha beraberiz. Arkadaşlar sizinle hemen e, çiçeklerimi fidelerken e, part bir, part iki, part üçe geçtik arkadaşlar. Evet bakın e, fidelediğim çiçeklerimin hepsi tuttu çomaklardan. Şöyle göstereyim. Büyümeye çalışıyorlar. Ve hiçbir tanesi tutmamazlık yapmadı. Hepsi tuttu. E, fidelerim tuttuktan sonra arkadaşlar çomaklarımızın yeni ektiğimiz sardunyaları, sardunya çomaklarımızın şimdi saksılarını havalandırma zamanı arkadaşlar. Elimize böyle bir şey yardım alarak hafifçe topraklarını böyle karıştıralım. Ben neyi buldum arkadaşlar? Makası buldum. Makas e, daha kolay ve bu şekilde şöyle topraklarını havalandıralım. Sık sık kenarlarından zarar vermeyecek şekilde onları gevşetelim ve topraklarını havalandıralım ve çiçeklerimizin daha sağlıklı büyümesi için böyle yapıyoruz hemen arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Şöyle tiplerini tekrar tekrar söylüyorum. Yeni ektiğimiz sardunyalarımızın sardunyalarımızın tiplerini, topraklarını gevşeterek daha sık hava almasını sağlıyoruz arkadaşlar. Onun için e, hafifçe çiçeklerinizin topraklarını şöyle havalandırın ve daha çabuk büyümelerini sağlayın arkadaşlar. Yeni ektiğim e, çomaklar, birisi de bu ve karşı tarafa da koyduk yine arkadaşlar çomaklarımızı. Bakın çok güzel, çok güzel tutundular. Şimdi bunlar tabii ki hızlı büyür arkadaşlar, sıkıntı yok. Şöyle gevşettik topraklarını. Yeni ektiğiniz e, sardunyalarınızı, yani herhangi çiçeği ekerseniz ekin, haftada bir kez topraklarını şöyle karıştırarak, gevşeterek bıraktık. Evet, bakın hiçbir sıkıntı yok. Tamamen hepsi de güzel çiçek büyümeye çalışıyor arkadaşlar. Aynı gördüğünüz şekilde İnşallah hepsi de bol bol büyüyecek ve çiçek açacak. Bir tanesi açmaya başladı. Tamamen yerleştiler. Saksılarını şu an ilave toprak yaptım tekrar üstlerine arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım, biraz ortasına geldi.
Evet, bir de sardunyalarımızı gölgeye koyacağız arkadaşlar. Sabah güneşini alıp akşam güneşini vermeyeceğiz. Aynı zamanda çiçeklerimiz çok e, güneşe maruz bıraktığımız zaman kurumalar ve bozulmalar oluyor çiçeklerde arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Ve bir taraftan da yapraklarını e, tekrar çomaklan, yani yapraklarını köklendiriyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? Onlar da kök vermeye başladı. Şöyle göstereyim. Hı. Şişeye koyup e, yapraklarından çoğaltarak da oluyor. Sardunyaların yapraklarından da hiç sıkıntı yok. Yine e, çiçek yetiştirebiliyoruz. Evet, çomaklardan yetiştirdiğim bir çiçeğim de bu. Bakın şimdi tomurcuğunu verdi ama çok aldı boyu. Bu büyük olan, yani bunun aşağı yukarı bir metreye yakın oluyor bu sardunyanın boyu arkadaşlar. O uzun, çok büyük sardunya. Küçük değil bunlar gibi. Bunlar normal. Böyle gösterelim şöyle. Ve bir taraftaki talı da bu, bakar mısınız? O da açacak. Bakalım ne renk açacak arkadaşlar. Onlar da çomaklarından yetiştirdiğim, bakın. İki tane tal vermiş şöyle gökünde. Eğer ki sardunyalarınız varsa yeni ektiğiniz çomaklarınızın e, tiplerini e, hemencecik arkadaşlar dikkat edelim. Havalandıralım onları arkadaşlar. Bol bol toprağının hava alması gerekiyor. Ve bu şekilde yavaş yavaş aynı şekli uyguladık. Her biri de tutundu. Ee, şimdiden sonra daha hızlı büyümeye başlar arkadaşlar. Ama sardunyaları biliyorsunuz arkadaşlar, hepsi farklı. Küçük alçak boylu sardunyalar var. Bir de uzun boylu sardunyalar var arkadaşlar. Öbür ektiğim çomak e, sardunyam o çok uzun boylu olanlardan. Boyu çok yüksek, aşağı yukarı dediğim gibi bir metreye kadar gidiyor. Bu çiçekleri yarın ayıtlayacağım ve bunların üzerlerindekileri alacağım arkadaşlar. Çöpe atmıyorum onları. Bakın şimdi boyunu göstereyim. Şöyle sizce de ne kadar büyük değil mi? Böyle uzak tutayım kamerayı. Size böyle yapalım. Evet, çok büyük boyu var maşallah. Daha da yukarı doğru büyüyecek ama onu da çomak almıştım komşudan. Rengi çok güzel arkadaşlar. Tatlı bir rengi var. Şöyle. Yanlardan da küçük henüz bir tomurcuğunu verdi arkadaşlar. Ve diğer taraftaki tomurcuğu da bakalım ne renk açacak. Ama her hangi çiçeğinizi dikerseniz dikin arkadaşlar, mutlaka ve mutlaka haftada bir kez e, böyle topraklarını karıştırın arkadaşlar. Yani saksılarınızın Topraklarını karıştırın ve onlara e, hava almasını sağlayın arkadaşlar. Şimdi suladınız suladınız mı çiçeklerinizi tipleri taş gibi oluyor. Böyle beton gibi arkadaşlar. Beton gibi olduğu zaman bilin ki o çiçek çok çabuk büyümüyor. Neden büyümüyor? Çünkü toprağı çok sertleşmiş, hava almıyor. Döktüğünüz, e, suladığınız zaman da yine onu e, su donduruyor arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere arkadaşlar sardunyalarımın topraklarını havalandırmayı paylaştım. Ektikten sonra haftada bir kez çiçeklerimizin topraklarını havalandırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve sardunyalarımızda bütün çiçeklerimizin köklerini havalandıralım. Bir neyle yaparsanız yapın hava almasını sağlayın. İster bir çatalla, ister küçücük bir kürekle, isterseniz küçücük bir kaşıkla çevresini hafif batırarak e, hava almasını sağlayın arkadaşlar. Ve çiçeklerinizi de böyle bir e, sabah güneşi alan bir yere koyun. Akşam güneşini almasın. Sabah güneşi yeterli arkadaşlar. Bu videomu da sizlerle paylaşıyorum. Bir dahaki video, videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum videolarımı izleyip beğendiğiniz için. Allah'a emanet olun.